Günaydın sayın izleyen. Bugün 3 Şubat 2023 Cuma, 10:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 31 Ocak Salı 17 Alanyaspor 0, Sivasspor 3, 31 Ocak Salı 20 Fatih Karagümrük 1, Beşiktaş 1, 1 Şubat Çarşamba 17 Gaziantep Futbol Kulübü 4, Hatayspor 1, 1 Şubat Çarşamba 17 Kasımpaşa 5, Giresunspor 1, 1 Şubat Çarşamba 20 Galatasaray 3, Ümraniye Spor 2, 1 Şubat Çarşamba 20 Trabzonspor 2, Antalyaspor 0, 2 Şubat Perşembe 17 Kayserispor 1, Başakşehir FK 0, 2 Şubat Perşembe 17 Konyaspor 0, İstanbulspor 1, 2 Şubat Perşembe 20 Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 1. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 4 Şubat Cumartesi 13:30 Ankaragücü, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 4 Şubat Cumartesi 16 Sivasspor, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 4 Şubat Cumartesi 19 Antalyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 5 Şubat Pazar 13:30 İstanbulspor, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 5 Şubat Pazar 16 Hatayspor, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 5 Şubat Pazar 19 Galatasaray, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 6 Şubat Pazartesi 17 Ümraniyespor, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 6 Şubat Pazartesi 20 Giresunspor, Kayserispor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 6 Şubat Pazartesi 20 Fenerbahçe, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.